Bugün size içinde un kullanmadan hazırladığım bu nefis tatlının tarifini vereceğim. Yapımı da çok kolay. Önemli detayları var. Bu nedenle videoyu atlamadan izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle ara kattaki muhallebiyi hazırlayalım. Biraz soğuması gerekiyor. üç su bardağı sütü tencereye alıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü tüm tariflerimde kullandığım ve genelde her evde olan klasik su bardağı ölçüsünde iki yüz mililitre. üç yemek kaşığı toz şekeri, üç yemek kaşığı nişastayı ekledim, karıştırıyorum. Tencereye ocağa alarak karıştırmayı hiç bırakmadan kaynama noktasına gelip kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Bu arada ben mısır nişastası kullandım. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Pişti, kaynamaya başladı. Ocağı kapattım. bir yemek kaşığı tereyağına bir paket vanilyayı ekliyorum ve yağ eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde, yani biraz akışkan görünüyor şu an ama soğudukça kıvamı biraz katılaşacak ki istediğimiz bu. Üzerinin kabuk tutmaması için mutlaka ara ara karıştırarak oda sıcaklığına gelinceye kadar şimdi soğumaya bırakıyorum. Şerbetini de hazırlayalım. Bunun da soğuması gerekiyor. iki buçuk su bardağı toz şekeri ve üç su bardağı suyu tencereye alıyorum. Kaynama noktasına gelince on beş dakika kısık ateşte kaynatıyorum ve birkaç damla limon suyu ilave ederek ocağı kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. İrmikli olan kısmı da hazırlayalım. üç su bardağı irmiği kaseye alıyorum. bir su bardağı yoğurdu, yarım su bardağı toz şekeri, yarım su bardağı sıvı yağı ilave ediyorum. bir tam yumurtayı, bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı, iki yemek kaşığı Hindistan cevizini de ekleyerek iyice karıştırıyorum. Ben bu aşamada Hindistan cevizini eklemeyi unuttum. Sonrasında aklıma geldi ve ilave ettim.
Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenerek veya görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederim.
Bunu atmayı unuttum.
Şimdi hazırladığım bu karışımın yarısını katı yağ ile yağladığım tepsiye alıyorum. Büyük kare borcam kullandım. İsterseniz yuvarlak olanını da kullanabilirsiniz. Elimle bastırarak mümkün olduğunca eşit bir şekilde dağıtıyorum. Hazırladığım ve soğumuş olan muhallebiyi de üzerine alıyorum ve yayıyorum. İrmikli karışımın yarısını muhallebinin üzerine alıp bastırarak yaymıyorum. İkisi birbirine karışır. Bu nedenle iki tane yağlı kağıt arasına alıyorum. Ve merdane ile hemen kolay hızlı bir şekilde açtıktan sonra yine kağıt yardımı ile muhallebinin üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarını şöyle içe doğru alıyorum. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Altı ve üzeri güzelce kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Evet, fırından çıktı. Hiç beklemiyorum. Sıcakken üzerine soğumuş olan şerbeti döküyorum.
Yaklaşık yirmi beş otuz dakikada şerbeti tamamen çekmiş oluyor. Oda sıcaklığına gelip soğuduktan sonra e, biraz dinlenmesi gerekiyor. Yani bunun için buzdolabına kaldıracağım ve en az iki üç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebilirim. Yeterince dinlenen, soğuyan tatlımı şimdi keserek dilimlere ayırıyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benimle bu videoda ilk defa karşılaşanlar için ben Eskişehirliyim. Manisa'da yaşıyorum şu an. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Ben büyük dilimlere ayırdım gördüğünüz gibi. Daha küçük de kesebilirsiniz. Ama büyük bir dilimi yedirtecek kadar lezzetli. Bunu da söyleyeyim. Taban kısmı daha düz olduğu için spatula ile aldıktan sonra böyle ters çevirerek servis ediyorum.
Buracığım, arka tarafta bir sessizlik olsun.
Tek kelimeyle şahane bir tatlı oldu gerçekten. Mutlaka ama mutlaka deneyin. İnanın çok beğeneceksiniz. Ve denerseniz, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın lütfen. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.